Yay çeple, ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yay çeple. İşte yay çep sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe. Yay çeple, ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yay çeple. İşte yay çep sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe. Yay çep, yay çep.
Şu anda ekranları başında bizleri seyretmekte olan değerli üretici kardeşlerimiz, yayına emeği geçen bütün arkadaşlarımla birlikte Ankara'dan hepinize merhaba. Değerli üreticilerimiz, bugün sizlere yaprağı yenilen sebzelerden salata marul, ıspanak, lahana ve pırasa yetiştiriciliğini anlatmak istiyoruz. İlk olarak salata marul yetiştiriciliği konusunu ele alacağız. İçerdiği vitamin ve besin maddeleri nedeniyle tüketim ve üretim alanı geniş olan salataları 3 grupta toplayabiliriz. Baş bağlamayan bol yapraklı kıvırcık salatalar, uzun yaprakları birbirini örterek baş meydana getiren marullar yani romen salatası ve son yıllarda üretimi hızla gelişen kapalı bir başa sahip baş salatalar. Salata marullar ılık iklim bitkisidir. Düşük sıcaklara dayanma zamanı 6 ile 10 yapraklı olduğu devredir. Her toprakta yetişmekle birlikte kaliteli ürün için humusça zengin, su tutma kabiliyeti iyi, kumlu tınlı veya tınlı kumlu topraklar tercih edilmelidir. Salata marulda toprak hazırlığı 2 ila 3 ay önceden yapılır. Toprak pullukla sürülür, diskaro ve tırmık çekilerek karık pullukları ile masuralar hazırlanır. Salatalar organik materyali zengin topraklarda daha güzel gelişir. İyi verim için toprakta organik madde yoksa dönüme 2 ila 4 ton çiftlik gübresi verilir. Bunun dışında ticaret gübresi olarak dönüme 30 kilogram amonyum nitrat, 30 ila 40 kilogram süper fosfat ve 20 ila 30 kilogram potasyum sülfat verilmesi uygundur. Fosforlu ve potaslı gübreler son toprak hazırlığı sırasında azotlu gübrenin yarısı dikimde, diğer yarısı ise gelişme döneminde sulamalardan önce 2 ila 3 seferde verilmelidir. Değerli üreticiler, salata marul üretiminde masura denilen kabarık sırtlar üzerinde tek veya çift sıra halinde yapılan yetiştiricilik en uygun yoldur. Masuralar üzerinde sıra aralık mesafesi 25 ila 40 santimetredir. Salata marullar hem tohum hem de fide yoluyla yetiştirilebilir. Tohumla üretimde ekim mibzerle yapılır ve dönüme 120 ila 150 gram tohum kullanılır.
Ekim derinliği 2 santimetre kadar olmalıdır. Toprağın iyice ufalanıp çok iyi hazırlanması verimin artmasını sağlar. Fideden yetiştiricilikte ürün çabuk alındığı için bu üretim şekli daha çok tercih edilir. Salata marul tohumlarının çimlenmesi için en uygun toprak sıcaklığı 4 ila 25 santigrat derece arasındadır. Kıvırcık baş salatalarda bu sıcaklık 29 santigrat dereceye kadar çıkar. Yetişme periyoduna bağlı olarak tohumlar soğuk ve ılık yastıklara ekilir. Sıravari ekim serpme ekime göre daha iyidir. Seyretme fideler 2 ila 3 yapraklı olduğunda yapılır ve bir başka yere şaşırtılabilir. Fideler 5 ila 6 yapraklı olunca dikime hazır demektir. Saksı veya naylon torbalarda fide yetiştirilerek tarlaya dikim yapılması da uygulanan bir yoldur. Burada bitkiler bir duraklama zamanı geçirmediği için büyümede hızlı olmaktadır. Dikim zamanı fideler köklere zarar verilmeden çıkartılmalı ve plantuar dediğimiz dikim çubukları veya çepinle dikim yapılmalıdır. Gelişme devresi kısa olan salatalara 1 ila 2 çapa yeterlidir. Çapa yüzlek yapılır. Kurak havalarda da muntazam olarak sulama yapılması gerekir. Kaliteli ürün için mücadele kuruluşlarının önerdiği şekilde ilaçlamaya özen gösterilmeli ve tarlada münavebeye gidilmelidir. Değerli üreticilerimiz, bilindiği gibi yetiştirme zamanı iklim ve çeşitlere bağlı olarak değişiklik gösterir. Örneğin Marmara bölgesinde ilkbahar yetiştiriciliğinde tohum ekimi Ocak-Şubat, dikim Mart-Nisan, hasat Mayıs-Haziran aylarında, sonbahar yetiştiriciliğinde tohum ekimi Temmuz-Ağustos, dikim Ağustos-Eylül, hasat Ekim-Kasım aylarında, kış yetiştiriciliğinde ise tohum ekimi Ağustos-Eylül, dikim Eylül-Ekim aylarında yapılır. Bitkiler kışı gelişmemiş az yapraklı şekilde geçirerek erken ilkbaharda hasat edilirler. Salata marullarda hasat birkaç seferde yapılır. Olgun başlar bıçakla kesilir ve kasalara tek sıra halinde konur. Hasat sırasında yapraklar toprakla bulaştırılmamalıdır. Aksi halde yıkama gerekecek ve işçilik artacaktır. Hasat edilen salata marulların iyi olmayan birkaç dış yaprağı atılır ve ambalaj kaplarına tek sıra halinde yerleştirilir. Değerli üreticilerimiz, beraberliğimize ıspanak yetiştiriciliğiyle devam ediyoruz. Önemli bir kış sebzesi olan ıspanak, içinde bulundurduğu mineral ve vitaminler nedeniyle besin değeri yüksek bir sebzedir. Ispanak serin iklim sebzesidir. Sıcak ve kurakları sevmez. Çeşitlerinin çoğu iki evciklidir. Yani erkek ve dişi bitkiler ayrı ayrıdır. Erkek çiçekli bitkiler gelişmelerini daha çabuk tamamlayıp yaprakları sarardığından pek makbul değildir. Yapraklarının şekli, rengi, kalınlığı ve lezzeti farklılıklar gösteren ıspanağın çeşit seçiminde bu noktalara dikkat edilmesi gerekir. Ispanak tohumları dikenli ve dikensiz bir yapı gösterirken kültür çeşitlerinin çoğunun dikensiz olduğu görülür.
Killi tınlı ve humusça zengin olan toprağı seven ıspanak, çok ağır olmayan diğer topraklarda da yetişir. Değerli üreticilerimiz, ıspanak ilkbahar ekimi, ilkbahar hasadı, sonbahar ekimi ve sonbahar hasadı, sonbahar ekimi ve ilkbahar hasadı olmak üzere 3 değişik zamanda yetiştirilebilir. Ispanak tarımında ekim yapılacak tarla önceden gübrelenerek 1 ila 2 defa işlenir. Gerekiyorsa ot mücadelesi için ilaçlama yapılır. Tarla tırmıkla düzeltilir ya da karık pulluğu ile takriben 110 cm genişliğinde masuralar hazırlanır. Ispanak ekimi yüze serpme, mibzerle ve sıraya elle olmak üzere 3 şekilde yapılabilir. En çok kullanılan yöntem sıraya ekimdir. Sıraya ekimde sıralar arası 25 cm olur. Çimlenmeden sonra sıra üzeri 10 santimetreye ayarlanır. Mibzerle ekimde sıra arası 35 santimetreye kadar çıkabilir. Tohumların ekim derinliği 3 ila 4 santimetre olmalıdır. Bu derinlik aynı zamanda rutubetin korunmasına yarar. Dekara atılacak tohumsa 2 ila 3 kilogram olarak hesaplanır. Ispanağın ortalama gübre ihtiyacı 10 ila 12 kilogram süperfosfat, 8 ila 10 kilogram amonyum nitrat, 10-12 kilogram potasyum sülfat ve 5 ila 10 kilogram kalsiyum sülfattır. Fosforlu gübre toprak işleme sırasında, diğerleri ekimle beraber verilir. Ancak en sağlıklı gübreleme şekli toprak analizi yaptırılarak kullanılacak gübrenin tespit edilmesidir. Bitkiler ekimden 15 ila 20 gün sonra toprak yüzüne çıkar. Seyretme birinci çapada, sulama ise yağış durumuna göre yapılır. Çapa ve gerektiğinde mücadele normal bakım işlerindendir. Ispanak ortalama 8 ila 10 yapraklı olunca hasada gelmiş demektir. Hasat, çeşidin erkenci veya geççi oluşuna göre tohum ekiminden itibaren 2-2,5 ay sonra başlar ve 1-1,5 ay devam eder. Küçük işletmelerde hasat sık sık ve elle yapılır. İlk hasatta gelişenler alınır. Bu bir çeşit seyretme yerine geçer. Büyük işletmelerde makinalı hasat daha uygundur. Makinalar ıspanağı ya köklü olarak çıkarır ya da toprak üstü kısmını biçer. Elle veya makineyle hasat edilen ıspanaklar yıkanır, kök boğazının 1 ila 2 santimetre altından kökleri kesilir. Çuval veya sandıklarla pazara sevk edilir. Beraberliğimize lahana yetiştiriciliğiyle devam ediyoruz. 2 yıllık kültür bitkisi olan lahanaların birinci yıl yenilen baş veya yaprak kısımları, ikinci yılsa çiçekleri ve tohumları oluşur. Lahanalar sıcağa duyarlıdır. Baş oluşturabilmeleri için en uygun sıcaklık 15 ila 20 derecedir. 25 derecenin üzerinde büyüme yavaşlar ve lahana başı küçük kalır. Geçici çeşitler eksi 10 santigrat dereceye kadar dayanabilirler. Lahanalar suyu çok sever, bu nedenle sıcaklığın yüksek olduğu ilk gelişme devresinde sulamaya gereken önem verilmelidir. Kaliteli verimli ürün için organik maddece zengin, tınlı killi topraklar tercih edilmelidir. Toprak dikim tarihinden çok önce hazırlanmış olmalıdır. Sonbaharda toprak derin sürülmeli, ilkbaharda normal sürüm yapılmalıdır. Sürümden sonra diskaro ve tırmık çekilmeli, masuralar hazırlanarak toprak dikime hazır duruma getirilmelidir.
İyi verim için dekara 2 ila 4 ton çiftlik gübresi, 40 ila 50 kilogram amonyum sülfat, 40 ila 50 kilogram süperfosfat, 20 ila 30 kilogram potasyum sülfat verilmesi gerekir. Çiftlik gübresi, süperfosfatın tamamı, potasyum sülfat ve amonyum sülfat gübresinin yarısı son toprak hazırlığında verilir. Potaslı gübrenin diğer yarısı lahanalarda baş sarma başladığı zaman kullanılır. Azotlu gübrenin diğer yarısı ise dikimden 20 gün sonra ve baş bağlama sırasında olmak üzere ve iki seferde vermek uygun olur. Ekim zamanı bölgeleri, çeşitleri ve hasat zamanına bağlı olarak değişiklik gösterir. Marmara ve Karadeniz bölgelerinde Mayıs-Haziran, Ege ve Akdeniz bölgelerinde Mayıs-Temmuz, diğer bölgelerde ise Nisan-Mayıs aylarında yapılır. Tohum ekimi ılık veya soğuk yastıklarda serpme veya sıraya yapılabilir. En uygun ekim 10-15 cm sıra arası verilerek yapılan sıravari ekimdir. Tohum ekiminden 5 ila 7 hafta sonra 10-15 yapraklı olarak dikilmeye hazır hale gelen fideler dikkatlice yerlerinden sökülmeli, dikim kazıkları veya çepinle dikilmelidir. Dikimde önce can suyu verilmeli, birkaç gün sonra veya aynı gün sulama yapılmalıdır. Lahanalarda en uygun yetiştirme, masuralar üzerinde yapılan yetiştirme şeklidir. Masura genişliği çeşitlere tek ve iki sıralı dikime göre uygulanır. Pratik olarak traktör arkasına takılan karık pulluklarıyla masuralar hazırlanır. Kırmızı baş lahanalar sıra arası ve sıra üzeri 40-50 cm mesafeyle dikilir. Beyaz baş lahanalar çeşitlere bağlı olarak sıra arası 70-90, sıra üzeri 50, 70, 80 cm mesafeyle dikilebilir. Ayrıca masuralar üzerinde üçgenvari çift sıralı dikim de yapılabilir. Dikimden sonra tarlanın ot durumuna ve gübrelemeye bağlı olarak 2 ila 3 defa çapalanması gerekir. Bunca emekten sonra üretilen erkenci baş lahanaların hasadı Eylül-Ekim aylarında başlar. Genelde soğuk bölgelerde Kasım ayı sonuna kadar devam eder. Kışı ılık geçen bölgelerde ise kış süresince yapılabilir. Lahanaların hasadı elle yapılır. Baş kısmı keskin bıçakla kesilir. Açık dış yaprakları temizlenir ve ambalajlanır. Lahanalar ambalajlamadan dökme olarak da pazarlanır. Değerli üreticilerimiz, beraberliğimizin sonlarına yaklaşırken sizlere pırasa yetiştiriciliği ile ilgili bilgi vermek istiyoruz. Kışlık sebze grubunda yer alan pırasa, 2 yıllık kültür sebzesidir. Birinci yıl yenilen uzun yapraklı gövde kısmı oluşur, ikinci yıl çiçek açar ve tohum bağlar. Serin iklimden hoşlanan pırasanın yetiştirme döneminde sıcaklığın 15 ila 25 dereceler arasında olması gerekir. Hava sıcaklığının artması kaliteyi ve gelişmeyi olumsuz yönde etkiler. Soğuğa dayanıklıdırlar. 2 ila 3 santigrat derecelerde bile büyüme devam eder. Pırasa her toprakta yetiştirilebilirse de nemli, humuslu ve besin maddelerince zengin, tınlı, kirli topraklar idealdir. Topraktaki humusun artması kaliteyi yükseltir.
Pırasa tarımında tarla sonbaharda derince sürülür ve ilkbahara kadar tezekli olarak bırakılır. Dikimden önce toprak tavında iken 20 cm derinlikte pullukla tekrar sürülür. Diskaro geçirilerek tırmıkla düzeltilir. Gübreleme toprağın yapısına ve içerdikleri besin maddelerine göre değişmekle beraber sonbaharda derin sürümden önce dekara 2,5-3 ton yanmış ahır gübresi verilmelidir. Pırasa yetiştiriciliğinde 40 kilogram azotlu gübre, 50 kilogram süperfosfat, 30 kilogram potasyum sülfat kullanılması en uygun gübreleme şeklidir. Süperfosfatın tamamı dikimden önceki toprak sürümünde pulluk altına yayılmalıdır. Potasyum sülfatın tamamıyla azotlu gübrenin 1/3'ü amonyum sülfat olarak dikimle birlikte, azotlu gübrenin 1/3'ü amonyum nitrat olarak dikimden 2 ay sonra, azotlu gübrenin kalan 1/3'lik bir kısmı ise amonyum nitrat olarak ikinci gübrelemeden bir ay sonra verilmelidir. Pırasa dikilecek tarlada 4-5 yıl aynı familyaya ait olan soğan, sarımsak ve pırasa yetiştiriciliği yapılmamış olması gerekir. Pırasa üretimi, tohum ekimi ve fideden yetiştiricilik şeklinde gerçekleşir. Ancak fide ile üretim daha yaygın kullanılır. Fide ile yetiştiricilikte pırasa tohumları Mart-Mayıs ayları arasında soğuk yastıklara 5 cm ara ile açılan çiziler üzerine sıkça ekilir. Fideler tohum ekiminden 10-12 gün sonra çimlenir. 10-12 hafta sonra da kurşun kalem kalınlığında ve 17-20 cm boyunda olurlar. Bu dikim için uygun büyüklüktür. Pırasa fideleri tarlada önceden hazırlanan tahta ve masırlar üzerine sıra arası 30 cm, sıra üzeri 15 cm olacak şekilde plantuvarla açılan çukurlara dikilir. Dikim Haziran-Ağustos ayları arasında yapılır ve dikimden sonra bolca can suyu verilir. Dönüme 20.000 fide dikilmesi uygundur. Değerli üreticilerimiz, fide dikimindeki ilk can suyundan 3 ila 4 gün sonra mutlaka ikinci bir sulama yapılmalıdır. Hava şartlarına göre bütün gelişme süresince 1 ila 2 hafta arayla sulama yapmak pırasanın istenilen şekilde gelişmesi için şarttır. Sulamadan sonra toprağı havalandırmak ve yabani ot mücadelesi için çapa yapmak tarladaki bakım işleri arasında sayılabilir. Pırasada beyaz kısmın uzun olması tercih edilir. Bu çeşit özelliği olmakla birlikte yaz sonu erken sonbaharda pırasaların gövdeleri toprakla örtülerek beyaz kısmın uzunluğu bir miktar arttırılabilir. Pırasa hasadına gelince çeşitlere göre değişmekle beraber gövde kalınlığı 2,5-3,5 santimetreye kadar olduğu zaman hasat yapılır. Pırasalar piyasaya yıkanmış, temizlenmiş olarak 10 ila 15 kilogramlık demetler halinde sunulur. Değerli üreticilerimiz, yaprağı yenilen sebzeler konusuna ayırdığımız beraberliğimiz burada sona eriyor. Tekrar birlikte oluncaya kadar ürününüzün bol, kazancınızın yerinde olmasını diliyoruz. Hoşça kalın efendim.
Yay çeple, ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, yay çeple. İşte yay çep sizlerle, haydi koşun gelin bize, peş peşe.